Herkese Londra'dan tekrar selamlar. London Eye'ı görüyorsunuz. Yani Londra'nın gözü. Şöyle dönen bir e, ne diyorlar buna? Dönme dönme dolap mı ne diyorlar? Öyle bir şey diyorlar. Türkçe adını hatırlayamadım şimdi. Bir kendimi de göstereyim. Herkese esenlikler. Yeni bir konuyla karşınızdayım. İnşallah Londra manzarasında e, size tefekkürlerimi paylaşacağım. Evet, e, hem manzarayı izleyin hem de inşallah sohbet edelim. E, teslimiyet dininin dünyaya hakim olma sürecinden bahsedeceğim. Yeryüzündeki bütün dinler bozuldu. <clears throat> Yani elçilerin getirip vaaz ettiği bütün dinler elçilerden sonra bozulmaya başladı. Örneğin e, en dominant olarak bilinen e, Yahudilikten başlayalım. E, Yahudilik Musa'dan hemen sonra, hatta size yani Yahudiliğin ne derece hızlı bozulabileceğini gösteren Kur'an'dan bir şey e, anlatayım. Musa e, İsrailoğullarını Kızıldeniz'den geçirdikten sonra e, çölde Tanrı'yla kırk gece buluşmaya gidiyor. Gider gitmez dini bozuyorlar. Üstelik aralarında Harun var. Harun diğer bir peygamber. Şimdi e, şunu diyemezsiniz, yani elçiler öldükten sonra onların da yokluğunda din bozulamaz diyemezsiniz. Bu bir elçinin hayattayken belli bir süre e, başka bir yere gitmesi, üstelik aralarında başka bir elçinin olduğu bir zaman dilimindeki din bozulmasına bir örnek ve bu halde bozuluyorsa insanoğlunun dini nasıl bozabileceğini hayal edebilirsiniz. Yani şeytan dediğimiz bir faktör var. Evet, şöyle gezeyim inşallah. Hem de e, London Eye. Karşıda Big Ben var. Londra'nın en merkezi burası. <clears throat> Evet. Hristiyanlık biliyorsunuz bozuldu. Ee, Kur'an'a iman eden herkes Hristiyanlığın bozulduğu noktasında hemfikirdir. Ve e, İsa'dan sonra e, üçlü birlik dedikleri bir küfür, yani neredeyse gökler yarılacak, neredeyse yer paramparça olacak düzeyde büyük bir küfür işlediler ve İsa'ya Tanrı dediler, Tanrı'nın oğlu dediler. Yani ikisi birden nasıl oluyor? Tabii ki bu, bu da onların hayal gücünün bir sınırı. Şurası Big Ben bu arada.
Evet, şimdi Müslümanlar e, şunu diyebilir mi acaba? Ya Müslümanlık bozulmadı. Bunu diyebilirler mi? Bunu hiç kimse diyemez. Nitekim bozulduğunu biliyoruz. Yani e, peygamberden hemen sonra hadis ve sünnet uydurmalarını uydurdular. Savaştılar birbirleriyle. Mezhepler ortaya çıktı. Mezhep savaşları, mezhep kavgaları ve e, birçok mezhebin başka öğretileri, Kur'an'ın yanına birçok e, yeni har- haramlar, helaller koydular. İşte e, Kur'an'ı dikkatli okuyan birisi bütün peygamberler, bütün kutsal yazıları ilettikten sonra yeni bir elçinin gelip bütün bu kutsal yazıların mesajlarını birleştireceğini, bütün bu dinleri arındıracağını bilir. Bu Ali İmran seksen bir ayetinde geçiyor. İşte bu e, kehanet büyük bir mucizeyle, yani Kur'an'ın on dokuz temelli mucizesiyle gerçekleşti. Reşit Halife nihayet <clears throat> geldi. Bütün mesajları tek bir mesajda son ahitte birleştirdi. Dinleri arındırıp teslimiyet çatısı altında topladı. Ve bu arınma ve birleşme süreci gerçekten yani aklınızın, hayalinizin alamayacağı şekilde devam ediyor. Bunun hiç kimseyle bir bağlantısı yok. Yani yerinizden kalkmazsanız bile, kimse çaba göstermezse bile Tanrı bir şekilde bunu bütün dünyaya hakim kılacak. Teslimiyet dediğimiz şey yalnızca bizleri yaratan, bu dünyayı, kainatı ayakta tutan yaratıcımıza yönelmek. Şimdi Londra ile alakalı birçok buradaki gezim sırasında birçok insanla konuşuyorum. Birçok gözlem yapıyorum. Mesela Londra örneğinde, Londra dediğimiz yer çok kozmopolit bir yer. Yani dünyanın her tarafından insanların gelip burada yaşadığını biliyoruz. Özellikle Hindistan, Pakistan, işte Orta Doğu'dan, ee, özellikle İslam, e, tırnak içerisinde İslam devletlerinden, ülkelerinden gelip burada insanlar yaşıyor. <clears throat> İngiliz halkını da sosyolojik olarak e, araştırıp incelediğiniz zaman şunu görürsünüz. Kesinlikle Hristiyanlıktan bir uzaklaşma olduğunu görürsünüz. E, nitekim İslam ülkelerindeki e, gençler özellikle neden buraya göç ediyorlar? Çünkü yani yanlış bir din e, sonucunda ülkelerinin mahvoldukları, mahvolduğunu görüyorlar ve e, onlar da bu geleneksel dinlerden uzaklaşıyorlar. Ve buradaki birçok gencin ateist veya agnostik olduğunu görüyoruz. Ateist veya agnostik olduk, olduğunu görüyoruz.
Şimdi e, ateist ve agnostik e, yaşayan gençlerde e, büyük bir ruhani manevi boşluk oluyor. Yani ruh beslenmediği için büyük bir ruhani boşluk oluyor. Bir manevi boşluk oluyor. Şimdi burada burada hem aklı hem kalbi hem ruhu tatmin edecek bir sisteme ihtiyaçları var. Yani bu çok belli, çok açık. Ee, çünkü din hakikaten insanın e, insana yol gösteren en önemli, en önemli, en mantıklı, en değerli, en sistematik yapıdır. Yani ateizm dediğimiz şey bir sistem denilemeyecek kadar dağınık, e, ruhu beslemeyecek kadar yoksun, akla hitap etmeyecek kadar eksik bir sistem. Bir sistem de değil yani. Agnostizm de öyle. Bunlar birer sistem değil. Yani insanların kendilerinin uydurduğu ve bir süre sonra işlemeyen, çalışmayan sistemler. Ama din dediğimiz şey çalışıyor. Çalışıyor, meyve veriyor, büyüyor, geniş, gelişiyor, çiçek veriyor. Yani şu ağaç gibi düşünün. Yani kökleri muazzam, e, doğru dinden bahsediyorum. Kökleri muazzam, yani sağlam temeller üzerine e, kurulduğu zaman böyle büyüyor. Sonra dal veriyor, çiçek veriyor, meyve veriyor. İşte teslimiyet dini de böyle. Çünkü ayakları çok sağlam yere basıyor. Üç tane elçisiyle temsil ediliyor şu anda. Ee, İbrahim Peygamber ruhları besleyen ibadet pratikleri. Ee, Muhammed Peygamber e, yasa ve yasak kitabını, Kur'an'ı ve Reşat Halife, Elçi Reşat de, antlaşma elçisi de e, dinin kanıtını getirdi. İşte kanıt üzerine, yasa üzerine ve ibadet üzerine kurulan, bu temel üzerine kurulan bir din çalışır ve böyle büyür, meyve verir. Ama siz bu temele şirk sokarsanız, yani İbrahim'in pratiklerine eğer siz şirk sokarsanız, namaza İbrahim'in ismini sokarsanız, Muhammed'in ismini sokarsanız, şu köke bir zehir eklemiş oluyorsunuz. Kur'an'ın yanına hadis ve sünneti eklerseniz veya Kur'an'a ekleme yaparsanız şu köke bir zehir sokmuş oluyorsunuz. Veya Reşat Halife e, yanlış yaptı, kendi Kur'an, ben de bir Kur'an meali yazabilirim, namaz üçtür, ikidir, namaz yoktur derseniz bu sisteme bir zehir sokmuş olursunuz ve aynen ateizm veya deizm gibi e, bir sistem olmaktan çıkar, güdük olur, kütük olur. Böyle meyve vermez, dal budak vermez, mükemmel bir ağaç haline gelmez ama işte bizim dinimiz teslimiyet dini, işte böyle mükemmel Dal veriyor, meyve veriyor, ruh büyütüyor ve akıl ve mantık, yani delil, kanıt on dokuz mucizesi üzerine temellendiriliyor. Evet, biraz inşallah şöyle insanlara karışalım. Bu insanların hepsi e, zaman içerisinde teslimiyeti duyacaklar ve kabul edecek. Bunların birçoğu kabul edecek, emin olabilirsiniz. Ben böyle gezince hayal ediyorum. Bu insanlar e, inşallah Tanrı irade ediyorsa duyacaklar ve e, boşluk kabul etmiyor hayat. Dolayısıyla e, inşallah duyduktan sonra bunu takdir edecekler. Herkese şefkatle, e, merhametle, iyilikle yaklaşmak lazım. Çünkü bizim amacımız insanları dövmek, onları küçümsemek değil, onları cehennemden kurtarmaya çalışmak. Doğruyu bildiğimiz zaman onları davet etmek. Yani dinde zorlama yoktur. Zorla kimseyi hiçbir şeye sokamazsınız. Evet, London Eye, Big Ben şurada, Parlamento binası, ee, şurada Saint Thomas Hastanesi var. Şöyle karşıda çok merkezi binalar var. Bu Thames Nehri zaten. Evet, şöyle biraz e, şu köprüye çıkayım inşallah. Gezdireyim sizi. Evet, e, yeryüzündeki en sağlıklı, en temiz, e, yani daha doğrusu tek temiz din sistemi şu anda e, Tanrı tarafından bize armağan edildi. Yani teslimiyet, yalnızca Tanrı'ya teslim olmak, bütün ibadetleri, e, bütün hayatlarımızı, bütün varlığımızı bizi yaratan, yöneten, bizi ayakta tutana teslim etmek. Onun yanına hiçbir put koymamak, insan putlarını koymamak. E, işte bu sistem çalışıyor, bu sistem meyve veriyor. E, ve inşallah Rabbimiz bunu, e, bu aslında vardı zaten. İbrahim peygamber döneminde de vardı, Nuh döneminde de vardı kendini Tanrı'ya teslim etmek. İbrahim bu sisteme, e, bunu daha sistematik hale getirdi ve ibadet pratikleriyle daha böyle e, sistematik hale getirdi, kurumsal hale getirdi. Artık e, e, o saatten sonra ibadet pratikleriyle ruhlarımızı düzenli bir şekilde büyütebiliyoruz. E, Muhammed Peygamber bunu daha da e, sistematik hale getirdi. Yasasını getirdi, e, haram helallerini getirdi. Ve zaman içerisinde işte biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, ateizm, komünizm ne kadar yaygınlaştı. İnsanlar sorgulamaya başladı. E, evrim teorisi, yani e, evrim teorisi doğru bir teori ama e, Tanrı'nın yokluğunu yokluğu üzerine temellendirildiği için orada bir e, şeyi var. Yani e, eksiği var. E, Tanrı tarafından yönlendirilen bir e, sistem doğrudur ama Tanrı'nın e, rehberliğiyle meydana gelen bir sistemdir. E, işte bunun Tanrı olmayan bakış açısının e, yayılması, e, bilimin bilimin e, Tanrı yoktur te, yanlış tezi üzerine ku, e, konuşlama, konuşlandırılması. Yani işte bilim varsa Tanrı yoktur. İşte biz mekanizmayı biliyoruz, o halde Tanrı yoktur gibi bir illüzyona alet edilmesi maalesef. Şeytanın işte her yere karıştığı gibi oraya da el atmış. Dolayısıyla bütün bu süreçlerle insanların Tanrı yoktur fikrine on dokuz mucizesi büyük bir darbe indirdi adeta. Öyle söyleyebilirim ben, ta, öyle tanımlayabilirim. Ve artık bizim dinin gerçeklik kanıtımız var matematiksel hem de. Yani kimsenin reddedemeyeceği bir şey. Bu insanların hiçbiri matematiği reddedemez. Çünkü matematikte hiçbir şüphe olamaz yani. iki kere iki eşittir dörttür. İki tane taşla şu iki tane taş artı şu iki tane taş dört tane taş eder. Yani bunda herhangi bir tartışma söz konusu olamaz. O yüzden matematik tartışmasızdır. Ee, işte biz böyle bir kanıta sahibiz. Şöyle dükkanları da göstereyim size. İnsanlar kafelerde oturuyorlar. Şöyle Thames Nehri kenarında. Ee, çok güzel, düzenli bir şehir. Yani düzenli dediğim e, temiz bir şehir. Hiç çöp göremezsiniz. Ee, insanlar birbirlerine çok saygılılar. Ve herkes birbirine gülümsüyor. Yani e, o güzel yanları var. E, tabii eksik yanları da var. E, evet, diğer konulara girmeye gerek yok. E, maalesef göçmenler e, biraz şey yapabiliyorlar. Yani e, kendi kendilerinin söylediği sözler, hani ben gözlemlediğim kadarıyla mesela Birmingham'da işte e, kendileri e, yerlere çöp atmayın diye kendi kendilerini uyarabiliyorlar. Yani bu anlamda hani İngilizlerde de eksiklik yok mu? Var tabii ki ama e, maalesef hani e, dışarıdan gelen insanların biraz daha dikkatli davranması, biraz daha özenli olması gerekiyor yani diye düşünüyorum. Tabii bu konu ayrı bir konu. Evet, e, Yarı tefekkür, yarı gezi, yarı sosyolojik e, düşünceler vesaire vesaire gibi karışık bir video oldu. Ee, biraz böyle daha gezdireyim sizi. İnşallah şöyle nehir. İnsanlar spor yapıyor genelde, burada koşuyorlar. Evet. Yani ee, şöyle buranın çok büyük eksikleri de var açıkçası. Ee, özgürlük adı altında ee, çok <clears throat> şeytani iğrençliklerin de yayıldığını görüyoruz. Özellikle okullarda. Ee, yani çok büyük sorunları da var bu toplumun. İnşallah teslimiyetin hakim olmasıyla çok daha e, düzenli e, ve güzel bir toplum olacaktır diye düşünüyorum. Tabii bunun kalbi Amerika olacak. Ee, insanlar ondan sonra kendi ruhlarını büyütmeye, daha mutlu olmaya, Tanrı'yla daha iyi bağ kurmaya devam edecekler diye inanıyorum. İnanıyor değilim, biliyorum. Çünkü kanıta sahibiz ve bir elçi geldi. Bu inşallah olacaktır. Burada da bir sergi gibi bir şey var galiba. Evet, bakalım, göstereyim ben size. Burada ne varmış? Şöyle herhalde şey, duvara asabileceğiniz resimler. Şöyle şurada da kitaplar var. Kitap satıyorlar. Sanırım ikinci el kitaplar. Evolution. The Human History. Ha, bu kitabı alabilirim mesela, güzelmiş. Hmm. Değişik değişik kitaplar, ikinci el kitaplar satılıyor. Roman Britain. Romalılar dönemindeki Büyük Krallık. Çocuk kitapları var. Hmm, çocuk şeyleri var, çocuk kitapları var. Evet, değişik değişik kitaplar. Hmm. Bin bir Songs. Bin bir şarkı. Hmm. Hmm, bak bu mesela British Museum'a giderseniz orada şeyler var. Böyle mezarlar var yani e, mumya, mumyalar var. Güzel kitaplar varmış burada ya. İkinci fiyatlarını bilmiyorum.
Hmm, bakayım buraya. Biri bağırıyor ama kim bağırıyor bilmiyorum. Heh, şu adam bağırıyor herhalde. Akli dengesi yerinde değil. Neyse, onu çekmeyelim. Şimdi adamın, adamın sorunları var demek. Burada şeylerin öyle akli dengesini kaybeden çok insan var. Evet. Ha, burada eski kitaplar var. Çok eski. Muhtemelen elli altmış yıllık kitaplar. Evet, insanlar koşuyor. Burada koşan çok insan var. Şu şeyde de, kafede, kafenin çalışanları da adamın taklidini yapıyorlar. National Theatre. Ulusal Tiyatro. Ha, burayı görmemiştim. Evet, videomuz on dokuz dakika oldu. Kapatıyorum. Esenlikler. on dokuz olmasını tabii önceden belirlemedim ama zaten burada kapatma niyetim vardı. Şöyle Thames Nehri'ni göstereyim. Köprü. Şuradan geldik. Şöyle etrafı göstereyim. Esenlikler herkese.